God damn it, Bunko. I will leave your ass here.
Maxi de ayrılmıyor ha.
Aynen bizim grubu şeyde herhalde. Bunu alalım bizim gruba ya. Yavaş kız.
Aynen.
Kapıyı kırdın yavaş.
Be quiet.
Kankacığım yavaş gidelim. Alıp başımızı gitmeyelim.
You hear me?
Heh.
We're going for it.
Heh.
Prime the subway to Inwood.
Şuna bak abi. Çok şu an acayip güzel gözüküyoruz ha. Grup haline gidiyoruz sağa sola baka baka. Abi susturucusu olan vursun ya. Ya Mehmetcan ne sıkıyorsun? Gene delirdi bu.
Tekliyle vuruyor.
Bu ne oğlum ya? Acayip bir şey ne ya şu?
Yavaş abi, yavaş abi. Sızma operasyonu yapıyoruz. Arkamızda sıkmam lazım.
Ortalık karıştı, düzen bozuldu arkadaşlar. <laughs>
Kanka sana.
Ya bana sıkan kim ya? Ya sikeceğim şimdi birini ya.
Oğlum bu ne ara geldi yanıma benim? Ulan dayı bir git ya.
God damn it, stop! Don't stop until you get to the elevator. Who shot me?
Abi şu kapıyı kırmasına izin vermeyin. Oo, eleman iyi attı bombayı ha.
Ulan kim attı bombayı?
Öbürkü eleman var ya bizim. Adı ne bunun?
Ben Mehmetcan attı gibi geldi ama.
Yok yok, o zenci kız attı yanımızdaki.
Oğlum geliyor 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 lan.
Kim o, kim o, kim o, kim o?
Tank geliyor da.
Yakalayamadı, yakalayamadı.
Manyak.
Mehmetcan'ın lakabından sonra tanklara fısıldayan adam. Tanklarla oynuyor herif be.
Adam kaçıyor adam. Kaçma işi adam ne adam?
Arkadan gelen var yalnız arkadaşlar, bir arkaya bakın ya.
Creeper down.
Elevator cold.
Tank.
Tank var tank.
Nerede o ibne?
Asansörün içinde de eleman öldürdü bunu.
Vurun hayvana.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya?
Let's go. Go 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 go. Tank var bak, tank titreyip duruyor böyle. Adam bana bağladı.
Bende adrenalin var.
Yaşa saç. Bende ondan 3 tane var. Ama hiç kullanmıyorum ya. Onları kullanıyorum bari ben ara sıra.
Oğlum düşünce kullansana işte sen, tövbe yarabbim.
Manyak ya, manyak ya.
Kankacığım düşünce kullanılmıyor. Denedim onu ben.
Nasıl kullanılmıyor?
Kullanıyor, ben kullandım daha önce.
Ben düşündüm, niye kullanamadım daha önce düşünce?
Kullanıyor ya.
Sorun bende o zaman. Ben kullanamıyorum.
Gotta be quiet here.
Sorun sende değil, seni sevende kanka.
Beni sevmiyorsun ölsün kankacığım. Yanlış anlama da.
Yapıyorum bu işi ben.
Ne yapayım bak. Yaşa saç.
Adamlar burada sömürmüşler ya amına koduklarım ya.
Bu sefer bazuka falan vermiyor yalnız oyuna ha. O sıkıntı oldu bak.
Nasıl geçemiyorsunuz oğlum, niye versin adam amına koyayım.
Dur kanka şu şeyleri öldürün ya. Buradan bak sessiz sessiz geliyor bu yavşaklar. Allah.
Reloading!
Oğlum hareketlendi mi lan? Aga şeyleri vurun şeyleri. Bunları kafalara düşürün. Bak bak. Bunlar bir halta yaramadı ya lan.
Kerem senin burada şey var bak.
Bomba bomba bomba.
Knock him down!
Ne var?
Altı patlardan.
Kanka şimdi aklı patladı zamanı değil. Bu yeşiller geliyor. Yeşiller arkamızdan.
Yeşiller Partisi'nin üyesi bunlar.
Aynen yeşili sev. Doğayı koru. Abi şu piramiden gelin piramidi.
Anybody else? Loading ammo!
Ne sıktı be, ne patlattı be. Tank var ama.
Ay tank geldi. Tank geldi, kaçın. Ben gidiyorum abi. Herif baltalan vuruyor tanka, iki tane işi bitiyor.
Biz de mi balta alsak, ne yapsak bir dahakine ya? Bu maçate enfeksiyonlu geldi.
Look out for the spitball!
Tükürüp sürüyor bana.
I got spit on!
Ya, şunları
Oğlum benim bu silah çok güzel ya.
Çok mu güzel?
ne yapan?
Onu hani beğenmiyordun ya.
Oğlum o deli manyak elimdekine baksan ya.
Ne var elinde?
Oğlum bana habire kim sıkıp duruyor ya? Ulan zombileri öldürmeniz beni siz öldüreceksiniz ha.
Ben de sadece pompalı gibi. Hani bu cehenneme de şey var ya. Arap'ta bir tane pom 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 vuruyor ya.
Ha.
Ondan var.
I'll take what I can get.
Ama kanka bu altı patlar ağır kalıyor ya. Sürü haline saldırınca
Otomatik makineli aldım ben. Vuracağım.
hemen kur kankacığım.
Auto turret ready. Varsa elektrik, cereyan bir şeyler kurun yani. Buraya patlayan mermi koydum, almak isteyen burada.
Şakacı önümdeki silahı gördün mü?
Ulan buraya gene sömürmüşsünüz amına koyayım.
Quiet!
Bakayım bu tarafa dön. Oğlum sen dönüyorsun ben dönüyorum Allah.
Bak sese bak.
Oo. Oo o ne lan öyle?
O ne lan öyle?
Oo taretler güzel. Tam burası savaşacak yer. Arkayı da taret koruyor.
Şu yerdeki medkit alabilir miyim? Ben hiç medkit kullanmamışım lan daha maşallah.
Kur şunu kur kur. Elektrikse kur şuraya. Ha yaşa.
I'm okay.
Oğlum ne oldu bir yeşerdi meşerdi ortalık bir şey tükürüyor mu ne yapıyor bana ya?
Buradan da geliyordur bu ipneler de. Sağda solda bir şey kaldıysa kurulacak, iyice bakın.
Arabanın camları kırılıyor mu acaba? Kırılmıyor.
Reloading!
Bu olmadı. Bunu beğenmedim.
Oğlum kaliteli araba bu ya. Ondan şeyle kurşun geçirmez.
Kurşun geçirmez cam mı?
Evet.
Oğlum şurada bak bizim şu arkamızdan mı yukarımızdan bir yerimizde zombiler var, haberiniz olsun.
One second please.
Buralarda bir yerlerde zombiler var kanka, haberiniz olsun bak. Arkamızdan zombi gelecek.
Heads up. Get off me!
Ana! Lan beni düşürdü, üstüme atladı bu. Ben de bu ses nereden geliyor diyorum ya.
Ya vallahi var ya kanka. Tövbe estağfurullah ya.
Bırak ulan tokatla oğlum beni bu.
Şey kullanmıyorum diyordu ha.
Couldn't get him off.
Kullan, rahatladın mı şimdi? Çok sağda solda dolaşanlar için onu koymuşlar.
Arkadaş daha şeyin başında. Sana...
Ya bana sıktı gene biri. Kerem götü ya.
Ben sıktım kanka.
Kerem götü ya.
Yanlış ben yaptım kanka, özür dilerim. Ayarlayamadım. Sana sıktım biraz mermini.
Climbing.
Ananı sikeyim gene bir şey patladı burada ya.
Tank geliyor arkamızda lan.
Oo beni yakaladı tank. Şuna sıkın.
Loading ammo!
Gene baltala saldırıyor bizim bu.
Şakacı benim tabancaya bak. Şakacı tüfeğe bak.
Ya sen bırak şimdi tabanca tüfe.
Po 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 po.
Gördün mü?
Gördüm. Arkayı kontrol edin. Hadi buraya geçiyoruz galiba. Haydi.
Vallahi bilmiyorum kanka. İnşallah geçeriz yani.
Out of ammo!
Ben abi öncü birlik.
Mermi bitti oğlum.
Mermi arada bitiyor. Daha makinalıyı çıkarmadım bile ha.
Şakacı kurtar kurtar çabuk.
Neredesin ya? Allah'ım ya.
Abi hep arkadan böyle bu hoplayanlar geliyor.
Mermi aradım üstüme atladı.
Bunların adı ne ya?
I almost ate it. Thanks.
Kanka sıkın. Şerefsiz.
Now's our time.
Hazır mıyız? Tamam, burası hazır abi. Mermilerinizi aldınız değil mi?
Değil.
O zaman bekliyorum hadi.
Thanks. Take care of yourself, Dan.
Alın gelin.
Aç ulan aç hadi aç.
Over. Raise the gate. Here we go. I'm going.
No turning back now.
Bak görüyor musun kanka? Değişiyor bu oyunun şeyleri, haberin olsun ha. Burada malzemeler vardı, şu an yok. Bak sandık mandık vardı, hepsi gitmiş.
Hayır her seferinde değişiyor canım o ayrı.
Abi şuradan camdan aşağı atladı ya zombiler.
Çakıcı senin silahın var burada. Çakıcı ağır makineli neredesin?
Ne?
Kerem sen mi alacaksın bunu? Ağır makineli var burada bak.
Ben istemem, sağ ol ya sadece. Benim elimdeki.
Ben ağrı aldım zaten benim sırtımda var da.
Bu ne lan? Bak burada adrenalin var arkadaşlar.
Onu çok kullanamıyorum.
Adrenalin alabilirsiniz.
Şey gidiyor o zaman medikit gidiyor. En iyisi medikit dursun. Ya da adrenalin daha mı iyi ya?
Ya sağlığı kullan kanka.
Mediki ben kullanayım. Benim canıma
Ha? Al kullan.
Medi'yi oraya bırak, adrenalin al. Oğlum adrenalin daha iyi. Düşününce daha fazla olacak ya.
Tamam al şeyin içine bıraktım.
Anam kullanma lan. Medi kullanıyorduk az kalsın. Abi yavaş yavaş.
Get her open!
Altta bir şey var kanka, görüyor musun bak ışığı yanıp sönüyor.
Somebody's down here. You think it's a nut job? Loading ammo!
Kanka bu sefer yanda ileride birileri savaşıyor ha.
Evet uzaktan ses geliyor.
Shit! The train!
Hemen gidin kapının oraya abi hemen. Temizleyin kapıyı.
Reloading!
Abi trende birileri var.
Did everybody get some?
Zaten onlara şey yapacağız.
Öyle mi?
Bunlara biz mühimmat yapıyoruz. Bu tren buradan gidecek mühimmatı doldurunca. Anladınız mı olayı?
He. Onu mu bekliyoruz yani?
We need you to drive this thing to Inwood.
Şimdi gidip mühimmatı toplayacağız. Ona göre herkes.
Tamam kankacığım, ben şöyle... Sağlık yok mu şurada bir yerde ya?
Var var bir tane yerde var orada bak.
Niye göremedim ben?
Hadi. Hadi beraber hadi bak şey falan tank falan geliyor hadi.
Abi sağlığı bulamadım. Benim beklerseniz sevineceğim. Sağlık nerede arkadaşlar?
Ya biraz almıştır yoksa saç.
Ha sen var deyince yerde adrenalin var. Hadi gidelim o zaman.
Başladı bak başladı. Bak kapılar da değişiyor yeri lan.
Evet.
The screamer!
Gelen var.
Infector!
Tank var tank var tank var.
Enfeksiyonlu var şimdi. Hangisi daha tehlikeli bilemedim yani.
She won't be spitting anymore.
Ben burayı şu an koruyorum bakalım koruyabilirsem ne kadar koruyabilirim.
Arkanıza da bakın.
Ben bakıyorum, ben bakıyorum.
Yarak bakıyorsun.
Oğlum daha demin yoktu bunlar, yeni çıktılar, ben ne bileyim.
Hala geliyorlar ya. Mermi dayanmayacak. Açıyorum ben kapıyı.
Oğlum adam düştü ya.
Kim düştü? E o ne arıyor orada ya?
Kalktı geri bu kendi kendine, adrenalin vurdu herhalde ondan.
Beyler buraya gelin. Çok zor durumdayım. Buraya dön Mehmetcan.
Ya hangi birinize gelelim abi?
Sık sık.
That never gets easier.
Haydi. Beraber. Hey, beraber diyor. Uçup gittin gene. Şimdi söyleyeceğim ya.
Creeper!
Ha?
Evet ve cezasını çekiyorum.
Ha? Atladın mı şimdi?
Kurtarmayın beni, bırakın boş verin. Hak ettim ben.
Came out of nowhere.
Zaten bırakacaktım artık. Hak ettin yani.
<laughs> Evet mermi de yok arkadaş ya.
Mermi lazım, mermi.
Ben bunu aldım bir tane sandık.
Loading ammo!
Abi bakalım bunlardan malzeme falan var mı ya?
Ama bunu alınca medikit'i bırakıyor. Mehmetcan medikiti kullanacaksan ya direkt kullanacaksan al.
Sağlık varsa ben alayım kanka.
Yoksa şey
Öteki adam kullansın, öteki adamın canı yok ya. Alsın o.
gel al alsın o. Ben bir tane şey aldım. Varsa bir tane daha alın.
Bir şey yok da mermi lazım, mermi.
Ya mermiye bakacağız.
Kanka şeye git, trene gittiğimizde alırız mermi ya.
Ben bir tane patlayan mermi koyuyorum Mehmetcan buraya.
Şu adam bekleyin şu adamı.
Gel al.
Nereye?
Buraya koydum bak.
Hadi gidelim.
Ben patlayan mermi alamıyorum.
Nasıl alamıyorsun ya?
Benim sizden patlayan zaten patlayan direkt başka atıyor. Direkt bomba atıyor benim. Benim oğlum 30 tane mermi alıyor, başka alamıyor.
Şuradan bir tane daha alın beyler. Mehmetcan sen de al. Herkes aldı mı gidelim şey. Tamam buradan geçebiliyoruz mu acaba?
Found a box. Bringing it back to the train.
Ben alamıyorum ki.
Nasıl alamıyorsun ya?
Başka öteki adam aldı, bende yok.
Americans, man! Lost every city! What now? Bigger guns!
Oh mermi.
For you.
Oh, you guys are the best.
Kankacığım bu sandığı nereye koruyacağız?
Ne oldu şimdi?
Koyacağız.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi gelin abi şu şeyleri.
Şu an benim aldığım sandığı bıraktım otomatik olarak bu.
Şey var, atlayan var. Neydi onun ismi? Gelin abi burada olması lazım.
Abi arkamızdan geliyor bunlar ama ya.
Bomber! Take him out! No more bomb.
Oh.
Bull's gonna charge! Reloading!
Geliyorlar. Bir tarafa sırtınızı verin abi.
Tank geldi gene, tank kaçıyorum ben.
Abi böyle oldu mu bir yere toplanınca bunlar bence uzaklaşır.
Sen onu götür git şeye. Şeyleri anam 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 tank.
Tank nerede oğlum? Ben tankı niye görmüyorum ya?
Kafasından vurdum onu.
Aga şimdi nereye gidiyoruz lan?
Şu koyma şeyi arkada mıydı bir saniye ya?
Benim kafam karıştı ya.
Şu şeyin içine koyacağız da. Kovanın.
Tankın kafasından vurdum saç. Oğlum mermi de bitmiş burada ya.
Ya şey.
Ya şuraya mı koyacağız? Yo.
Dur bakayım ya. Şuradaki vagon muydu?
Lan dayı söyle bakalım nereye koyacağız bunu be.
So, what happens, right, when the armored grunts
Ya burada olması lazımdı. Ha nokta nerede? Şuradaki öbür nokta ne?
Ha bak buraya buraya bak buldum buldum kanka gel.
When are we gonna leave?
Benim olduğum yere koyacaksın gel. Neredesin?
Neredesin?
Trenin içindeyim.
Ha işte burası, dur. Çekil bakalım.
Heh koy oraya kanka.
Ben koyamıyorum. Bendeki.
Seninki başka yerde Çakıcı, sana işaret gösteriyordur.
Ya şuradasın. Senin şu boşluğa falan olmasın yere.
Seninki yukarıda bak Çakıcı gel.
Hayır orası o şeyi alacağımız yer ya.
Orası reach. Oraya ulaş diyor.
Ya ben alamadım. Bilmiyorum.
Gel gidelim bakalım oraya yürüyün.
Kankacığım yanında yazar senin.
Anasını.
Oğlum ben, bu ne bu palyaço mu lan bu?
Loading ammo!
Kendini manyak ettin kendini be. Sen beni deli ettiniz be.
Kaç bu silah felaket bir şey ya.
<laughs>
Tamam Mehmetcan silahını buldu ya.
Abi parçalıyor ya.
Şunu da alayım. Herhalde üçüncüyü bunu alınca iş bitiyor.
Hadi hadi çabuk bak o, tutmaya çalışıyorum burayı hadi.
Burada bir tane daha var. Burada bir tane daha var. Gelin alın bunu da.
Abi ben zombileri tutmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Mehmetcan şunu al bak.
Şuraya.
Solda solda. Bu tarafta. Hadi yürü.
Who wants more?
Oğlum medik bıraktı bu ya.
Kim?
Benim adam.
Medik varsa ben alayım ya.
Oradan al, ben bıraktığım yerde var.
For the big freeze?
Bulabilecek miyim onu?
Deliver diyor. Deliver götür.
Until the big thaw.
Nereye bıraktınız lan Medik'i? Ha buldum.
Sen nereye bırakacaksın bunu Çakıcı?
Tamam bunu da koydum ben.
Enerji 3'te ikisi var daha.
Ben?
Sen de koy, oraya konmuyor mu?
Nereye?
Buraya işte.
Hayır.
Üstünde çanta gibi gözüküyor mu solda?
Hayır.
Kanka bence şey oluyor. Birimiz bıraktı mı hepimiz bırakmış gibi oluyoruz herhalde ya.
Tamam tamam. Galiba öyle bir şeyler ya, neyse.
Bak iki tane var. Hangisine gidelim? Bence şu soldakine gidelim bak. Yukarı oraya mı gidiyorsunuz? İyi hadi yürüyün.
Oradan gelecek gene. Çok gelecek kanka.
Kankacığım ben arkanızı toplaya toplaya geliyorum. Ama yavaş gidin bakalım da.
Tank geldi. Tank tank kanka.
Geldim.
Bullets finally down.
Oğlum bu gürültü ne böyle? Allah seni.
Gelin artık.
Patlayana kadar patladı maşallah içimizde.
Need a little help.
Arkamdan gelen var oğlum, yavaş gidin lan. Arkamdan gelen var, arkama bakamıyorum.
Evet, burayı ben de gördüm.
Neresi orası oğlum?
Those giants in the Bronx must be shitting in their drawers by now.
Anam. Adama mı sıktım yanlışlıkla lan?
Bilirsin. Şöyle mezarı anlatıyor.
Yapma ya. E gidelim baba. Hatırlat sen bana.
Yalan güzel Allah.
Aldınız mı?
Ben aldım.
Gidelim.
Hadi gidelim abi.
9 yıl askerlik yaptım.
Yapma ya.
Şöyle gelin abi. Şuraya şuraya soldan.
Bunun torunu mu? Torunun torunun torunu.
Dur şuradan mermi alayım.
Tamam burası da herhalde.
Doğrudur.
Abi mermilerinizi doldurun da.
Devlet maaş bağlı demiş de istememiş adam.
Oh, we're making too much noise. They're gonna come. We gotta go now.
Yok mu istiyorsun?
Öyle midir ya?
Al.
Geliyorlar mı lan?
Annen versin şarjda. Al oğlum al.
Bak videosunu koymuş adam.
Doğrudur.
Aga bunlar kapıları zorladı mı açıyor galiba, haberiniz olsun ha.
Gideriz ya bugün.
Avranın bunu.
Tamam hareket etti.
Ben de öldük sandım ya. Selda.
Öldük sandım.
Selda. Ne diyorsun? Şarjda. Tamam onu al da bana kahve yapacaksın bir daha.
Beyler kazandık.
Güzel oyundu ha.
Tamam güzel, birbirimize alışıyoruz.
Benim silah iyiymiş ya. Tank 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 iyi.